Ey Allah! Etraf kontrol edelim. Ve temiz. Şimdi yeni görev. Bu da ne böyle? Dokuz... Hey, bundan ses çıkıyor ama benim sesim böyle. Sesim böyle mi lan benim? Benim sesim. Evet işte bahsettiğim buydu. Benim, ses... benim sesimi geri ver. Sesimi geri ver. Eee... Ha, o da kim?
O şey böyle kullanılır Zubal Kadir.
Evet nasıl kullanıldığını biliyorum. Bana ders verme. Lan Necmettin iyi misin? <laughs> Hey. Yaşadın lan öyle lan çarpılıyor mu lan? Allah'ım yarabbim sen yardım et, nasıl bir yere düştüm? Hemen buradan kaçmalıyım. Ya, torbacı benim sahnemdesin lan çık. Ah neyse burada biraz dinlenebilirim. Burası sessize benziyor. Allah'ım yarabbim sanırım uzun süre bir şey duyamayacağım. Burası ne? Aa, ulan, ulan burada mı görecektim lan? Ne, buraya geldik ama burası ne? Göremiyorum ki, kör oldum ondan sonra. Ya ulan bunu, bu ne? Bunu bana kim... Aa, geber lan maske. Ya, her yerim ağrıyor ulan, nasıl bir gemiye geldim ben böyle? Bu nereden çıktı be? Demek ki Among Us kitabı ha? Bakalım. Aa, ulan benimle dalga mı geçiyorsunuz lan siz? Ee, ya ne parası be ulan? İmpostorluğa mı geldik söylemem belli değil be. Ee, ne al ulan ben de bağırıyorum. Ne oluyor lan bağırınca? Al bağırdım. Ee, ne oldu şimdi?
Ey Neci, gemide bir impostor varmış. Umarım bizim belalı tipler olduğumuzu biliyordu. Göstereyim mi ona?
Suratında patlat.
Al sana suratında patlasın, iyi oku burayı.
Ee, suratıma vurmayın lütfen.
Biz kekoyuz lan, biz pisliyiz. Sonunda yetiştim. Imposter kampı. İmpostorlar kapıyı kullanmaz.
Ne ça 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 ça. Aferin evlat, iyi giriş yaptın.
Üstad Zubal Kadir, ben hayır hayır ben impostor olmak istiyorum.
Ne istiyorsun benden? Hem demek sen yeni öğrencisin. Başlayalım. Kaldır onu hadi. Kaldır. Hadi zorla kendini. Böyle vuracaksın. Hadi sıra sende, vur.
Pekala. Yaptın mı?
Sakinim sakinim. Hadi gir. Bak böyle yapacaksın. Sıra sende. Hadi.
Ama bu çok kolay değil mi üstad? Her neyse.
Evet ben usta demen hoşuma gitti. Ne, ne oluyor lan?
Bu terslikte bir iş var.
Ulan sen beni çıldırtacak mısın?
Bana bak yiğidine çekeceksin kılıcını bam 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 parçala onu hadi.
Bunu yapabilirsin Necmettin. Ya Necmettin geliyor, kalk oradan. Ya bu hoşuna gitti mi? Niye buna bir şey... Üzülme üstad, sen bir de kardan adamı gör. Üstad hızlı koşmak benim ne işime yarayacak?
Kapa çeneni ve koşmaya devam et, seni yakalarsam öldürürüm. Ha bak geldim ha geldim geldim.
Özür dilerim üstad ama ben küçük çocuklarla dövüşmem.
Tamam oğlum bırak onu yoksa ölecek. Aferin öğrenci, en azından bunu yapabiliyorsun. Ye ye hadi ye. Onları bırak, impostorlar et yer, ye şunu.
Her şey için teşekkür ederim üstad. Senden çok şey öğrendim. Aa, bunu bekliyordum ama size karşılık veremem saygımdan. <laughs> Yeni impostorunuz geliyor. Aa, pekala bu bir taktikti. Aa, pekala bu da bir taktikti. Üstad Zubbalkadir'den öğrendiklerimi... Uy.
Imposter misin ulan sen?
Evet.
Bu çocuğu kesinlikle tanımıyorum.
Evet, ölümcül tuzağıma hoş geldiniz. Şimdi bunu yukarı kaldıralım. <laughs> Ne yapacağımı çözdünüz sanırım. Aa, çok ağır. Ee, pekala oldu. Evet, sağlam mı diye kontrol edelim. Hmm, sağlam. <laughs> Ayıcığı attım. Kimse ayıcığa hayır diyemez. Özellikle Osman.
Sana yemin ediyorum Osman, onun ağzını burnunu kırdım. Ey, bu ne?
Ha, aman tam vurmayın.
Şehadet getir.
Ha, olamaz. Vıcık vıcık yapıyor. Bu çok tatlı. Ben kaçalım buradan. Kimse bizi bulamazsın. Kaç kaç.
Hırsız olan benim.
Öldünüz mü lan? Nasıl? Ben ipi kestim ama olamaz. Nerede hata yapmış olabilirim ki? Neden düşmedin seni kahretsin? Kaç kaç.
<laughs> Kaynak Cabbar'ın işi. Ne Osman? Da bunun kafasında yılan mı var? Bana mı öyle geliyor? Hey, aa, elim taş oldu.
Şimdi ama. Ha? Ve bu da nedir böyle? Yoksa ya, bakalım. Ha? Ya ben, ben tipsiz miyim? Bana bu...
Olamaz. Osman tuğla adama dönüştü. Tuğla kız olmak istemiyorum. Hayır, ben tuğla kız olamam. Ben Çok güzelim ben. Ben mafya. Merhaba veletler, ben Spider Cabbar. Her neyse, abone olun yoksa suratınıza ağ osururum.
Lan kaç Kamil kaç.
Kapıyı seven kaçsın.
Uşaklarım korkmayın da.
Lan birimizi yiyeceğim ama kimi bilmiyor.
Ya Muhammed, ya Allah. Sanırım torbacıyla Kamil'in peşinden. Torbacı, kaç ulan torbacı, hemen yetiş beni, az nargile içti.
Lan koş lan koş. Koş.
Ağzın kokuyor lan. Neyse onu bırak da şimdi bunları gördün onu söyle bana.
Lan Abdo'yla Hulusi ölmedi mi zaten?
Ne demek görmedim?
Ne? Olamaz yapak.
Ya. Lan. Ya, geliyor lan, kaç lan, yetiş hadi beni, kapatacağım kapıyı, gel.
Ben bekle. Ulan geldim işte panik yapma.
Gel, kapattım.
Ben de panik oluyorum.
Ee, sakin ol, korkma.
Panik.
Korkma, hiçbir şey yapamaz, korkma, ben buradayım.
Kamil öleceğim sanırım. Bas şuradan. Kamil, Kamil.
Korkma korkma.
Pençesi var Kamil.
Lütfen bize dokunma.
Kamil. Gözü yok.
Lan oğlum bu ben nasıl görüyor lan? Ulan Allah için biri söylesin bu ne böyle? Ee, Allah'ım Muhammed'im beni kurtarın. Lütfen daha ineklerin altını temizleyeceğim. Ee, ahır sıyıracağım da haydi anneme yardım edeceğim. Ee, lütfen kurtarın beni. Kurtarın beni.
De Popit gel lan buraya. Ulan ne güzel lan bunun rengi. Leo abi bir tane daha. Hoppa. İşte böyle oturttum tam. Gel buraya, her gördüğümü çalacağım. Hepsi benim. Hepsi benim, sen de gel. Hop, haydi. Oh, ulan kocaman lan. Lan gel lan sen de buraya. Oh, dev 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 bir tane, dev bir tane. Onu, onu da çalacağım. Hepsini çalacağım. Hepsi benim. Hepsi hepsi hepiniz benimsiniz. Sizi kimseye vermeyeceğim. Şimdi bunun altına girmem lazım. Lan kalk. Kalk oğlum lan. Sıçtım sanırım. Yorucu. Lan. Lan oğlum sen kocamansın. Benim olucun sen alıcı mı?
Tarladan bindim uçağa, hiç inemedim ki.
Kemik bir, kemik iki, kafesle kafesle kör etme, gülleme, kusturma, lazer, hepinizi patlatacağım, geberin, ölün, parçalanın.
Yeter yeter. Bay bay.
Oğlum seninle gurur duyuyorum. Çok iyi bir impostor olacaksın. Ben ve oğlum sizi öldüreceğiz. Şimdi beni iyi dinle, ders bir saklanacaksın. Çıkacaksın, doğru mu diyeceksin. Anladın mı beni, doğru mu diyeceksin, doğru mu? Hadi sıra sende. Ne? Salak mısın sen? Doğru mu nerede? İyice doğru mu? Hadi bakalım. Ah, aman tanrım, inanamıyorum. Mükemmel söyledin, çok mükemmel söyledin. Şimdi öldürmeye gidiyoruz hadi.
En iyisi gidip TikTok yayını açayım. <laughs> Ee, affetmez Cabbar geldi. <laughs> Bugün C S G O oynuyoruz arkadaşlar.
Ne? C S G O mu?
Olamaz.
Onun adı Counter, ona Counter diyecek. Oğlum öldür onu.
Aa, yumruk atmayı kes.
Öldür onu.
Aa, <laughs> bu, bu beni öldürecek. <laughs> Aa, parmağımı yiyebilir mi?
Dorime, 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 geber dorime.
<laughs> Aa, uslu çocuk.
Biz bir impostoruz. Pıt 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 öldürürüz herkesi. Bunu kutlamalıyız. Hadi diskoya. Hem ortam güzelmiş ama polisler bu çok tehlikeli. Şimdi buradan sessizce kaçmalıyız. Kaç oğlum kaç. Polis gördüğün zaman her zaman kaçmalısın. Şimdi herkesi buraya toplayalım. Geç içeri, geç geç. Şimdi bakalım nerede bu minik impostor. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Baba benim hayallerim var, ben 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 ben
Lan sen Suriyeli misin lan? Arapça konuş.
Impostor Zubbalkadir.
Bu yalancı renge bakın, yalan söylüyor. Yine kurtulduk her şey gibi geber.
ben döndürme.
Niye yumruk manyağı yapma? Alttan yumruk. Aferin oğlum.
Montajlarla havaya uçuran yumrukla, havada yumrukla, kanser öldürmesi.
Öldürme. Kılıç darbeleri. Kendine tut karnına yumruk yüzünü sıkıştır tokat şöyle yumruk.
Her yerlere can tekme.
Ultra combo manyak vahşi süper yumruklama. Hadi oğlum daha hızlı vur şuna. İşte biz. Bize hiç kimse karşı koyamaz. Biz en büyük impostorlarız. Abone olun yoksa sizi de ultra manyak yumruklar atarız.